Neden başarısız olduğumuzda kendimizden uzaklaşıyoruz? Bunun çeşitli sebepleri var. 1. Dikkatimizde değiliz. Dikkatimizde olmadığımız zaman başarısızlık bizim motivasyonumuzu sıfırlıyor. Bu defa onu kendimize bir daha yaşatmamak için o işi yapmaktan ya da o sınava girmekten uzaklaşıyoruz. İkincisi, yaptığımız işte ya da sınavlarda uygulama yapmadığımız, altyapımızı zenginleştirmediğimiz, kendimizi donanımlı hale getirmediğimiz için kendimizde var olan özgüveni ortaya çıkaramıyoruz. Bu da bizi o işten uzaklaştırmış oluyor. Aynı zamanda zihnimiz hep geçmişteki olaylarla, etkilerle dolu olduğu için yaptığımız işin farkına varamıyoruz. Bu da bizi kendimizden uzaklaştırıyor, yaptığımız işin tadını alamıyoruz. Peki ne yapacağız? Öncelikli olarak kendi yapımızla tanışmamız gerek. Bu hafta mutlaka yaptığımız iş ya da girdiğimiz sınav ne ise onunla ilgili altyapımızı zenginleştirelim. Kendimizi donanımlı hale getirelim ve bol uygulama yapalım.